N P İstanbul Beyin Hastanesi Nöroloji Uzmanı Profesör Doktor Sultan Tarlacı telefon attığımızda. Sultan Hocam merhaba.
Merhaba, günaydın, iyi sabahlar.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi e, benim için çok yabancı bir konu. Beyin değil ama beynin mevsimleri. Ben ilk defa duyuyorum mesela. Bugün konu başlığımızı ben ilk defa duyuyorum. Benim için ufuk açıcı olacak. Yani beynin mevsimleri var mı? Böyle kış lastiği, yaz lastiği gibi beynin de e, daha iyi olduğu, daha verimli olduğu mevsimler var mı?
Şöyle tabii, yani aslında e, biz kendimizi e, dış dünyadan biraz beynimizi hep soyutlamış gibi düşünüyoruz. Genelde konuşmalarımda da hep vurguluyorum aslında beyin açık bir sistem.
Hı hı.
Yani duygular şeyle, e, duyu organlarımızla dış dünyadan, e, dış dünyayla sürekli temas halindeyiz. Yani biz böyle e, egosal olarak kendimizi insan olarak üstte görsek de aslında e, ona eko diyorum ben. Ekolojinin bir parçası insan beyni de.
Hı hı.
Yani doğanın içindeyiz aslında. Ee, insan beyninin de kendi içerisinde evet özgün bir ritmi var. O çalışmasını sağlıyor. Ama doğada da bir ritim var. Yani döngüler var.
Hı hı.
Dolayısıyla bazen insan beynindeki o e, ritimler dış dünyada etkileştiği için, doğayla etkileştiği için doğanın ritmine takılabiliyor ve onunla eşleşebiliyor, onunla rezonansa geçebiliyor. Ya da ondan etkilenerek kendi içsel ritmini değiştirebiliyor, düzenini, çalışma sistemini değiştirebiliyor. Yani dış dünyada zaten ritmi doğada görüyoruz sürekli, değil mi? Mevsim en sık gördüğümüz döngülerden bir tanesi. Hatta en sık gördüğümüz gece gündüz döngüsü.
Evet.
Ee, karanlık, aydınlık döngüsü. Bir de üç aylık, üç buçuk aylık olan mevsimsel döngüler var.
Peki hemen gece gündüz dediğiniz için hemen araya gireceğim.
Ee,
Gece insanı gündüz insanı diye bir ayrım var mı, yoksa biz alışkanlıklarımızla bunu kendimiz mi uyduruyoruz?
Yok, genetik olarak gösterilmiş bu. Gece insanı ve gündüz insanı var. Bu genlere bağlı.
Hı hı.
Yani kişisel tercihle alakalı değil. Yani ben tercih ettim, gece insanı oldum ya da ben gündüz insanı oldum diye bir şey söz konusu değil. Ee, geçmişlerin kalan, hatta genetik olarak bunun tarihi de geriye doğru süzülmüş, araştırılmış, acaba ne zaman gece gündüz insanı başlamış diye. Yani bu yaklaşık altmış yetmiş bin yıl öncesine giden bir ayrım. Ondan sonra yavaş yavaş gece insanları, yani gece çalışınca daha verimli olan, daha enerjik hisseden, yaratıcılığı artan insanlarla bir de tam tersi gündüz daha yaratıcı, aktif olan insanlar arasında böyle bir ayrım var. Bu alışkanlıkla alakalı ya da şeyle alakalı değil.
Evet.
Ee, günün e, ne diyelim baskılarıyla ya da koşuşturmasıyla alakalı değil. Gerçekten biyolojik olarak kendi içimizde de gece gündüz e, ritmi var. Yani öyle bir durum var, evet, doğru.
Ee, o zaman mesela doğanın uyanmaya başladığı dönemde, bahar aylarında e, Beyin de uyanmaya başlıyor mu? Yoksa temelli böyle bir rahatlık e, içine girip biraz uyuklama eğilimi mi gösteriyor sizce?
Şöyle bir durum var. Normalde önce bak, gece gündüzden bakacaksak mesela karanlık e, akşam mesela saat dokuza doğru ya da karanlıktan karanlık başlar başlamaz bir süre sonra e, melatonin denen uyku hormonumuz artmaya başlıyor.
Peki. Hı hı.
Yani bu bizi yavaş yavaş e, uykunun oluşması için, uyku döngüsüne sokmak için gece kanımız da artıyor. Gece ikide mesela melatonin uyku hormonu en yüksek seviyeye çıkıyor ve sabah beş altıda böyle resmi aşağıya doğru bir eğri çizerek sabah beş altıda iyicene kanımızda azalıyor. Bu azalma bizi uyanıklığa hazırlıyor. Yani o kuşluk vakti denilen, uyanma vakti denilen saatte bizi uyanıklığa hazırlıyor. Ee, gün içinde de ışık, aslında bu melatoninin, hormonun, uyku hormonunun döngüsünü sağlayan şey tam olarak dış dünyadan gözümüze, gözümüzden beynimize giden ışık. Yani e, gözümüz kapalı olsa da gece bir şekilde dış dünyadaki o ışık ya da ışığı oluşturan fotonlar retinamıza, oradan beynimize giderek beyindeki bir özel bölge var.
Hı hı.
E, orada uyarı yaparak uyku hormonunu arttırıyor ve azaltıyor. Yani ışık azalınca hormon artıyor, ışık artınca hormon baskılanıyor.
Peki hemen bana bir şey, hemen bana yapımcımdan bir soru geldi ekranıma.
Gece gündüz döngüsünü sağlıyor.
Gece lambası kullanmak melatonini etkiler mi diye sormuş. O da bir ışık kaynağı ama.
Şöyle, şöyle genelde e, <clears throat> şimdi şöyle, normalde ışığın hepsi fotondan oluşuyor tabii ki. Parlak ışık alındığı zaman evet uyku melatoninizi bozabilir. Ee, onun için e, gece uyunan odanın loş ışıklı, azaltılmış ışıklı olması gerekiyor.
Hı.
Ya da e, camınızın önünde, pencerenin önünde büyük bir sokak lambası var, bütün ışık içeri doluyorsa ya da projektör gibi ışıklar oluyor bazı yerlerde içeri odaya giren.
Hı hı.
O tür ışıkları azaltmak lazım.
Peki.
Ama şu da genelde yanlış bir e, uygulama oluyor. İnsanın kendi biyolojik ritmi bu karanlık gündüz ışık döngüsüyle bir e, uyku uyanıklık e, döngüsü yaşıyor. Bazıları da perdelere simsiyah güneşlikler takıyor. Bütünüyle siyah. Ve hiçbir şekilde sabah kuşluk vakti gün aydınlanınca ışık içeri süzülmüyor.
Hı hı.
Süzülmediği zaman da o zaman e, doğanın sabah kuşlar nasıl uyanıyor, cıvıl cıvıl, e, horozlar ötüyor sabah oldu diye. E, onun temeli aslında ışık, aydınlanma.
Evet.
E, içeri girmediği zaman o zaman da insanlar uyanamıyorlar. Hatta bazen kişiler gelir, e, ben e, Gece on birde on ikide yatıyorum, gündüz on bire kadar uyuyorum. Bir türlü uyanamıyorum ve bütün gün kendimi uykulu hissediyorum. Çünkü bu ritmi koruyamamış, doğanın ritmine e, uyum sağlamamış, perdeleri kapatmış, sabah içeri ışık girmiyor. Girmeyince e, sabah beş altıda e, uyku hormonu ışıkla azalmıyor. Tekrar ikinci bir uykunun içerisine geçiyor. Böylece ikinci uykuda yarım kalıyor ya da eksik kalıyor. Böylece bütün gün uyku, uykulu, uyuşuk, sanki hiç uyumamış gibi hissedebiliyor kişiler.
Hı. O da kötü demek. E, Benim için fark etmiyor hocam. Ben perdeler kalın olsa da, e, açık olsa da hep uykulu hissediyorum. Yani benim çok iyi bir standardım var bu konuda. Maalesef onu çözemedik. Peki. E,
Yani uykulu hissetmenin sebepleri var. Bizim hipersomni dediğimiz, yani gün içi sürekli uykululuk hissetme.
hı hı, hı hı.
Ee, çözelim o zaman. <laughs> Şöyle, yani normalde e, bazen insanlar aslında gece uyuduklarını düşünürler fakat derin uykuya girmezler.
Çünkü valla.
Yani yüzeyel uyurlar gece.
Hı
Ee, uykunun kaliteli olması için e, gece boyunca beş kere R E M uykusu dediğimiz rüya dönemine giriyoruz ama e, bu döngünün yaklaşık mesela ilk uykuya ilk yatınca doksan dakika sonra R E M başlıyor. on beş yirmi dakika sonra bir rüya görüyorsunuz. Sonra derin uyku başlıyor. Tekrar döngü sabaha kadar beş kere devam ediyor. O derin uykuya girmeyince ertesi gün iyi uyumuş hissetmeyiz. Birincisi bu. İkincisi e, uykunun kendi döngüsü var. Yani e, diyelim ki on bir on iki yaşa göre değişiyor tabii. Yani seksen yaşındaki birisinin uyku süresi dört buçuk saat mesela döngüsü var. Gece on bir on ikide yattıysak ya da on iki bir, işte bir uyku saati on iki diyelim. Çoğu insanın uyku süresi aslında, yani erişkin bir insanın uyku süresi sabah altı buçuk yedide falan biter.
hı. Hı.
E, fakat altı buçuk yedi altı çok erken buluruz, karanlık buluruz, hava aydınlanmamış çok buluruz ve kalkmak istemeyiz. Böylece ne? İkinci uyku ritminin içine kendimizi bırakırsak ve ikinci uyku da altı buçuk yedi saat sürerse on ikide biteceği için öğlen, eğer dokuzda, onda, on birde uyanırsanız o uyku ritmini tamamlamadığımız için bütün gün uyuşuk ve uykulu hissederiz.
O ritim kişiden kişiye değişiyor mu peki? Yoksa net midir yani blokları?
Yok, şöyle kişiden kişiye şöyle değişir. İnsanlar kendi uyku sürelerini tespit edebilirler.
Hı hı.
Gece yattıktan sonra, yani doğal yatıyorsanız on bir, on iki, bir gibi bir şey, yani üçte dörtte yatınca bozuluyor ritim ama on bir on iki gibi yattığınız zaman ya da o saatlerde sabah doğal bir uyanma zamanımız olur. Genelde bu kuşluk vaktidir. Kuşların ötmeye başladığı vakittir. Köylülerin tarlaya gittiği vakittir. Yani orada sistem düzgün çalışıyor henüz doğada. <laughs> E, fakat şehir hayatında bu biraz e, işe ve işle ilgili olduğu için işte diyelim öğlen mesaiye gidenler var, yarım gün çalışanlar var, evden çalışanlar var.
Evet.
Genelde onlarda da ritim bozuluyor zaten. Aslında kısa uyumak e, gündüz dinamizmi ve enerjiyi arttıran bir şeydir. Depresif durumu azaltan bir şeydir.
Hmm.
Hatta hatta uyku yoksunluğu tedavisi bin dokuz yüz yetmişlerden beri depresyonda bilinir. Ne kadar az uyursanız, yani dört saat, beş saat, iki üç hafta sonra e, daha enerjik, daha canlı, daha dinamik, daha hipomanik olursunuz ve e, gündüz o ener- uyku ihtiyacı az- şey, uykululuk hali azalır.
Enteresan. Enteresan.
Bir de tabii e, gündüz aşırı uykululuğun bir sebebi de var.
Peki buyurun.
Onu da unutmamak lazım. O da e, uyku apne, evet doğru hatırlattınız.
Uyku apnesi var.
Yani uyku apne sendromu dediğimiz uykuda nefesin durması, kan kötü oksijeninin yükselmesi tabii uyku kalitesini bozduğu için ertesi gün sürekli uykulu ve yorgun hissettirebiliyor.
Evet. Ee, bu mesela Mısır piramitleri ile ilgili okuduğumda ya da eski kadim dönemlerin e, bilgilerinden baktığımda e, kadim öğretilere, e, gruplara, teşkilatlara katılırken inisiyasyon denen bir aydınlanma aşamasından geçiyorlar ve burada adaylara nefisleriyle ilgili çeşitli sınavlar sunuluyor. E, uzun bir süre karanlıkta bırakmak var mesela. Kişinin uzun bir süre karanlıkta kalması epifiz bezini harekete geçirebilir ya da kişiyi sezgilere, ilhamlara açık hale getirebilir mi? Elimizde böyle bir veri var mı?
Uzun süre karanlık bir yoksunluk yaratır aslında. Yoksunluk yaratma aslında bütün doğu öğretilerinde de var, tasavvufta da var, mistiklerde de var.
Hı hı.
Yani duyuları kapattığınız zaman, yani görme, işitme, dokunma, e, hatta şimdi hatırladım mesela Endülüs'te İbn Arabi, e, Muhyiddin İbn Arabi mesela bir lahidin içinde üç gün kalmıştı.
Hı hı. Evet, bu tip şeyler var.
Evet, yani ya da işte Doğu öğretilerinde e, konuşmama e, ya da sessiz kalma, işte mağarada kalma yoksunluk yaratır. Duyusal yoksunluk. Yani görmenizi, işitmenizi, dokunmanızı, kokuyu ve tadı ortadan kaldırırsanız, yani dış dünyayla etkileşim ve temas kaldırırsanız beyin kendi içerisinde bunların karşılığını bir süre sonra kendi kendine üretmeye başlar. Aslında bu uzun süre devam edince halüsinasyon, e, yanılsamalar, e, zihin karışıklığı gibi şeyler yaratıyor. Yani gösterilmiş yani bunlar. E, fakat kısa süreli olduğu zaman içe dönüşü arttırır.
Hı hı.
Yani içe dönüşü arttığı zaman da kendi zihin dünyanıza, ruh dünyanıza daha çok yaklaşmanızı sağlar.
Evet.
Çünkü dış dünyadan etkileşimde olsak da dış dünyadan o kadar veri giriyor ki hele günümüzde her yerden bilgi bombardımanı altındayız ve bunları süzmekte zorlanıyoruz.
Doğru.
Sosyal medya, televizyon, gazete, internet, etraftaki insan kalabalıkları, e, iş yerindekiler, yani her yer, her yerden bir bilgi bombardımanına tabi. Dolayısıyla bunları süzmek hakikaten yorucu olabiliyor. Ee, ama bu dışarıdan süzülemeyen bilgi bize bir gürültü gibi içerideki e, sesimizi kısıyor. İç dünyamıza ulaşmamızı engelliyor.
Çok güzel ifade ettiniz. Muhteşem bir ifade.
Böyle bir durum var.
Evet, bir iç gürültü oluşuyor. İçerideki kaynağın sesini duyamıyoruz. Peki ben aslında konuyu dağıttım.
Evet.
Ee, kendi kişisel ilgi alanıma çektim ve sordum. Şimdi tekrar dönüyorum.
Yok, hiçbir sakıncası yok. Konu her zaman beyine bir şekilde ulaşır.
Tabii. Tabii. Şimdi dönüyorum tekrar. Ee, beynimiz için sağlıklı karar verme dönemleri var mı? Ya da işte unutkan olma dönemleri var mı? Bunların belirlenmiş şeyleri var mı?
Şöyle bir durum var. Ee, onu az önce söyleyecektim. Bu yirmi dört saatlik bir döngümüz var ya bizim.
Evet.
Hani melatoninden kaynaklanan.
Uyku için.
Sadece melatonin değil mesela.
Evet.
Sabah adrenalin artar, kortizon azalır gibi.
Hmm, evet.
Ee, öğleden sonra akşama doğru farklı hormonal değişiklikler olur. Gece uykuda büyüme hormonu artar. Onun için çocuklar uyusun büyüsün deriz ama gerçekten uyuyunca büyürler. Yani bu ritmik oluşur. Ee, bir de uzun mevsimli üç aylık döngüler var. Ee, doğadan e, esinlendiğimiz. Mesela yaz aylarında opioid dediğimiz e, haz veren e, beyin kimyaslarında artış olur mesela. Dönemsel ve döngüsel olarak. Onun için bazı psikiyatrik hastalıklar mesela belli mevsimlerde daha çok ortaya çıkarlar.
Hmm.
E, yani o doğanın döngüsü bizim içimizde de var. E, ama e, unutkanlık ya da işte e, bazı hastalıklar da mesela e, insan yaşının belli mevsimlerinde ortaya çıkar. E, mesela e, kaygı bozukluğu dediğimiz ya da obsesif kompulsif bozukluk dediğimiz psikiyatrik hastalık genelde dokuz altı yaşlarında bile başlayabilir, sekiz dokuz yaşlarında başlar. on beş yirmi bir yaşlarında neredeyse görürsünüz kaygıyı ya da obsesif kompulsif bozukluğu. Mesela şizofreni en çok yirmi bir yaşlarında çıkar. Ortalama olarak yirmi yaşlarında çıkar.
Hmm.
Ama on iki ile yirmi beş yaş arası yuvarlak. Ya da Parkinson altmış elli beş yaşlarında, elli yaşlarında daha çok çıkar. Bunama altmış bir beş yaşlarından sonra sıklığı giderek artmaya başlar. Yani hastalıkların da insan e, ömründe belli mevsimleri var açıkçası. Belli döngü şeyleri var, ritimleri var.
Hı hı.
Ama tabii mevsim doğaya bakıldığı zaman dönüşlü bir şey. Yani ilkbahar yaz, sonbahar kış. Tekrar sayıyoruz. İlkbahar yaz, sonbahar kış. Yani biz olmasak da o mevsimler dışarıda devam ediyor. Fakat insanın e, tek mevsimi var. İlkbahar yaz, sonbahar kış ve tekrar yok. Yani en azından bu dünyada tekrar yok. İnananlar için öte alemde var olabilir. O kendi kişisel inançları herkesin ama biyolojik olarak bu dünyada bir mevsimimiz var ve bunu olabildiğince anlamlı yaşamamız gerekiyor.
Yani e, yaşlılığı ikinci çocukluk sayarsak bir ilkbahar ikinci kez e, var diyebiliriz belki felsefi anlamda da olsa. E,
Yani yaşlılık ikinci çocukluk diyoruz ama e, yaşlılık daha çok e, İyice bir olgunluk hali. Yani e, kristal, eğer ağır bir hastalık yoksa, düşkünlük yoksa, <clears throat> kendi e, işlerini görebiliyorsa kişi, zihinsel olarak da aktifse, e, yani deneyimin aktarılabileceği, kristalize olduğu, başkasına fikirlerin verilebileceği, e, başkasının danışmanlık verilebilecek bir yaş ve kendini dışarıda göstermekten çok yaşamın konfor ve kalitesine bakılan bir yaş.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, yani onu bence e, yani genel olarak biyolojik olarak bakıldığı zaman e, yaşlılığı ikinci çocukluk desek de çocukluğun o duygusallığının yoğunluğu yaşlılıkta pek olmuyor. Daha çok yaşlılıkta olgun bir akılsallık oluyor deneyimden kaynaklanan. E, çocuklar daha çok duygularına ve arzu ve isteklerine göre davranıyorlar tabii.
E, Yani tabii ben genç yaşlılığı değil de biraz daha ileride hani bir şeyler yapamaz hale gelmeyi de biraz e, kastediyorum. Hatta şey diyorlar, diş tekrar çıkıyormuş yeteri kadar yaşarsak galiba, değil mi?
Ha, evet. Evet, bazen olabiliyor istisnai durumlar olarak.
Evet.
E tabii yani yaşlılık tabii e, dediğimiz şey bazen çok ciddi bağımlılık da içerebiliyor.
Hı hı.
E, sonbaharın yaprak dökümleri gibi, sararmış yapraklar gibi ama biyolojik olarak da biliyoruz, yani görüyoruz. Yaşlanınca yer çekimi de insan aşağıya doğru çekiyor. İşte burnumuz aşağı sarkıyor, kaşlarımız aşağı düşüyor, çenemiz aşağı, yanaklar aşağı düşüyor, öne doğru eğiliyoruz, e, göğüsler aşağı sarkıyor.
Çok doğru.
E, yani sonuçta e, gezegenin üzerinde e, yaş aldığın zaman gezegen kütle çekimiyle yıllar içerisinde seni kendine doğru e, yapraklar ağaçtan düşer gibi kendine doğru e, çekiyor ve e, arzuluyor yani.
Ya evet.
Öyle bir durum da var yani, biraz metaforik olarak benzeteceksek.
Evet, evet hocam. Evet hocam, doğru, doğru.
Bu biraz dramatik oldu son kısım.
Evet hocam, yani e, ne diyeyim bilemedim. Çok haklısınız da.
Ama burada şöyle bir şey var. Yani gerçeği de bilip o gerçeğe göre yaşamamız lazım. Yani sonuçta bu e, hepimizin belli bir ömrü var ve nihai bir kaderimiz var bu dünyada.
Hı hı.
Dünyadaki bu e, dış dünyanın döngüsüne bakıp, hayatımın döngüselliğine bakıp <clears throat> o tekrar filizlenmeleri görüp, canlanmaları görüp kendi hayatımızda da eğer düş, düşmüşlüklerimiz varsa, depresyona düşmüşüz, hastalanmışız, ekonomik krize düşmüşüz, bir şekilde oradan canlanıp çıkacağımızı ve e, hayata tekrar tutunabileceğimizi düşünmemiz lazım. Yani basit kupkuru bir tohum toprağa ekiyorsun, capcanlı bir çiçek böcek şey çıkıyor, ağaç çıkıyor, çiçek ağaç çıkıyor.
Hı hı.
Yani biz insan olarak aklımızda da bu tür çıkışları yapabilmemiz lazım. Ama şunu da unutmamak lazım, hayatı tek yaşayacağız burada, deneyimleri, yaşadığımız etrafımızdaki insanları. Onun için kırmadan, yıkmadan, parçalamadan, e, nihai sonunda gerçek olduğunu bilerek, yani sonuçta öleceğiz. Ve insanın önündeki en büyük gerçek budur aslında, ölüm. E, yani yaprak, şimdi aklıma böyle geldi, yaprak düşüyor, toprağa temas ediyor ve kıpkırmızı sararmış, kurumuş bir yaprak. Dolayısıyla oraya gitmeden e, hayatı anlamlı yaşamak lazım. Çünkü hayatı anlama veren, anlam veren şeylerden bir tanesi ölümün gerçekliğini kabul etmektir. Yani bunu da e, hatırlatmak dinleyicilerin moralini bozmasın ama e, ölümün gerçekliğini kabul etmek dünyadaki küçük şeyleri önem, küçük sorunları önemsizleştirir gözümüzde.
Evet. Ee,
E, daha anlamlı yaşarız hayatı. İlişkileri daha anlamlı canlandırırız. İnsan sıklıkla ölümü yadsır ve unutur. Ölümlü dünya olduğunu unutur. Unuttuğu için de ölümsüz gibi davranıp e, küçük sorunları büyütür kafasında, yaşamında, ilişkilerinde e, ve bildiğimiz birçok sorunlar ortaya çıkar ülkeler arası, insanlar arası.
ne ne tuhaf, ne tuhaf bir şey hocam ya. Yani hayatı noktalayan şey, hayatı noktala, yani bildiğimiz hayatı en azından maddi hayatı noktalayan şey olan ölüm aslında e, o uzun hayata anlam katan en önemli şey aynı, aynı zamanda. O sondaki nokta e, her şeyi farklı bir gözle görmemizi sağlıyor. Hayat bazen o kadar hızlı akıyor ki çevremizdeki mesela otobanda gider gibi çevremizdeki şeyleri göremiyoruz, güzellikleri. Ama ölümün varlığı bunları daha farklı görmemize neden oluyor. Yani hayatın yazıları silikleşiyor hayatınızın içinde. Ancak e, ölümün gözlüğüyle hayatı doğru okuyabiliyoruz bazen, değil mi?
Evet, iyi olan şey de şu, öleceğini bilebilen tek varlık bu gezegende insan.
Evet. Çok büyük bir büyük bu.
Yani büyük bir nimet aslında.
Ha,
Yani en azından verili zamanınız olduğunun farkındasınız. Yani e, diğer türlerde, diğer canlılar e, ölüm konusunda bir içgörüleri, öz farkındalıkları yok. Kendimizin öleceğini de bileceğiz, yakınlarımızın öleceğini de bileceğiz. Bakın Türkiye'de e, yılda üç yüz altmış bin kişi ölüyor. Benim bir ölüm sözlü kitabım var, bu istatistikler orada var. E, yani ortalama günlük bin kişi ölüyor.
ha evet, doğru, öyle bir kitabınız var, doğru.
Bugün Türkiye'de bin kişi vefat ediyor mesela.
Evet.
Aa, ve önümüzdeki yüz yılda e, dünyada sekiz buçuk milyar insan ölecek. Bunu ben bir dergide okumuştum. E, yüz yılda sekiz milyar insan ölecek diye şaşkına dönmüştüm. Ne olacak, katastrof falan mı diye.
Evet.
Herkesin yaşını bugün sıfır kabul etsek yüz yıl sonra yaşayan herkes vefat etmiş olacak.
Öyle baktığınızda ne kadar anlamsız kalıyor her şey.
Yani yenileniyor. Evet, insan yenileniyor ama hesaba baktığın zaman yüz yıl sonra hiçbirimiz burada olmayacağız.
Tabii.
Yani şu an olanların hiçbirisi olmayacak. Sıfır yaşında olanlar bile. Dolayısıyla ölüm hayata anlamı veren bir şeydir. Yani ölüm elbette ki belirsizlik barındırabilir, korku uyandırabilir. Ölüm kaygısını da bir ara konuşmak lazım.
Konuşalım onu da, ayrı bir program yapalım.
Ee, evet. Yani ama ölüm E, günlük yaşamda çok unuttuğumuz bir şey. E, artık insanlar eskiden ev, evlerinde ölüyordu yıllar önce. Özellikle hastanelerin yaygınlaşmasıyla insanlar evde eskiden ölülerini e, ölüme şahit oluyorlardı evlerde. E, bundan otuz sene önce. Ama artık ölümler gizli mekanlarda oluyor. Hastanelerde, yoğun bakımlarda oluyor. Ve insanlar ölüme şahit olmuyorlar ve kendi başlarına geleceklerini anlamıyorlar. Ancak bir cenazeye gidince ya da mezar, defin sırasında ölümü hatırlıyoruz. Ölüm insanı rahatsız edici bir kelime gibi gözükse de aslında yani bu rasyonel bir gerçek. Bunu yadsımak bize bir şey kazandırmak. Ama onun orada olduğunu düşündüğümüz zaman birçok sorunla çok daha kolay başa çıkabiliriz. Ve hayata da daha büyük bir anlam yükleyebiliriz.
Ç- evet.
Yani
Ölçek değişiyor. Çerçeve ve ölçek değişiyor. Farklı bir ölçekten baktığınızda mercek değişmiş oluyor ve sizin gördüğünüz bambaşka bir şey oluyor. Peki hocam, onu da ayrıca konuşalım, bir program yapalım. Ee, şu anda Sinem de dinliyor.
olur.
Çok teşekkür ediyoruz ee, katılımınız ve katkılarınız için. Bir başka çarşamba
Ben teşekkür ediyorum. Bizi dinleyenlere de sağlıklı günler diliyorum.
görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.